Arkadaşlar merhabalar. Aslında bu bir süs eşyası. Ama bir gün fark ettim ki içlerinden bir tanesi ölmüş gibi duruyor. <laughs> Sanki bir penguen cenazesini andırıyor. O yüzden bunu çekip paylaşmak istedim. Gerçekten kendi kendine oluşmuş bir durum. Doğal mizah. Gördüğünüz gibi televizyonumun yanında duruyor. Ve cenaze. Diğer penguenler toplanmış. Ve bir tanesi de ölmüş. Bana ilginç geldi, o yüzden <laughs> YouTube'da paylaşayım dedim. Bu kadar. Allah rahmet eylesin.